Herkese merhaba, ben Cemal Taner. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve yeni gelen videolardan haberdar olmak için şuradaki zile tıklamayı unutmayınız. Buradan tümü dediğiniz zaman bütün videolarla ilgili bildirim, yine duyurularla ilgili bildirim alabilirsiniz. Ve yine buradan katıl butonuna tıklayarak üyelere tanınan ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz. Bu videoda birkaç basit adımla kablosuz ağımızı nasıl daha güvenli hale getiririz bunu göreceğiz. Burada Tenda marka bir Access Point kablosuz erişim noktası kullandık. Evet, yüz doksan yüz altmış sekiz sıfır nokta bir I P adresinden web arayüzünden giriş yapıp gerekli güvenlik ayarlarını gerçekleştireceğiz. Evet, şimdi burada da bunlardan biri de yapmamız gereken şeylerden biri de şu gördüğünüz varsayılan kullanıcı adı parola değerlerini değiştirmek. Yani burada bir parola var. Bu parolayı, admin parolasını ne yapmamız lazım? Unutmayalım, değiştirmemiz lazım. Evet, admin, adminle giriş yapıyoruz. OK dedik. Evet, daha sonra wireless, bakın şu an yani kablosuz ben bu şekilde bağlanırken, yani burada Tenda diye bakın bir, e, S I D yayınlıyor bu. Buna bağlanırken bir iki üç dört beş altı yedi sekiz ne yapmışım? Kullanmışım. Bu da çok basit bir kablosuz ağ şifresi, parolası. Bunu da ne yapmam lazım? Değiştirmem lazım. Varsayılan da bir iki üç dört beş altı yedi sekiz olarak geliyor. Evet, hemen başlayalım. Wireless kısmına geliyoruz. Burada temel ayarlar var. Burada S S I D. Bu S S I D'yi değiştirebilirsiniz. Yani primary birinci S S I D ve secondary S S I D. Burada Tenda demiş. Burada farklı bir isim verebiliriz. Mesela ne diyelim? My Wi-Fi dedik. Daha sonra ne yapabiliriz? S S I D yayını, yayınını gizleyebiliriz. Yani şurada tıkladığınız zaman çevreden bakın görüyorsunuz S S I D burada görünüyor yayın yapıldığı zaman. İşte siz buradan Disable'ı seçerek ne yapıyorsunuz? Birinci güvenlik önlemi. Mutlaka ne yapın? S S I D Broadcast, S S I D yayını gizleyin. Bu sefer siz ne yapıyorsunuz? Kendiniz ekliyorsunuz. Yani kablosuz bağlantı yaparken buradan ağ bağlantılarında görünmüyor ve siz ne yapıyorsunuz? Kendiniz burada gizli bir ağ şeklinde görünecek. Biraz sonra uyguladığımızda göreceksiniz. Ne yapabiliriz? Kendimiz ekleyebiliriz. Böylelikle bir atak saldırı da ne olmaz? Ağ gizli olduğu için yayını, ki yüzde yüz güvenli olduğu anlamına gelmiyor bu ama ne yaparız? Biraz azaltmış oluruz. Buradan ne yapıyoruz? İsterseniz network modunu seçebilirsiniz. A B G N standartları, Burada frekanslar farklıdır ve yine kullandığımız e, şeyler, protokoller. Bu A B G N alıcının durumuna göre, client'ın durumuna göre herhangi birisini ne yapmış oluyor? Seçmiş oluyor. Buradan kanal yine verimli olması için kullanılmayan bir kanalı seçebilirsiniz. Yani bunun için e, mobil aplikasyonlar var. Android telefonunuza yüklüyorsunuz Wi-Fi analiz programı. Çevrenizdeki, yani evinizin, iş yerinizin çevresindeki bu S I D'ler, Wi-Fi yayınları hangi kanaldan yapılıyorsa ne yapıyorsunuz? Siz boş bir kanalı taşıdığınızda daha verimli bir bağlantı sağlarsınız. Bakarsınız işte çoğunluk bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz numaralı kanalda siz ne yaparsınız? onuncu kanalı alırsınız. Bakın iki nokta dört bir frekansından küsuratlı tabii. İşte iki bin dört yüz on iki, iki bin dört yüz altmış iki, on on bir numaralı kanal alıp ne yapabilirsiniz? Ee, diğer şeylerin, kablosuz ağ yayınlarının sizin yayınınızı biraz interferans dediğimiz, yani girişim dediğimiz, yani bu şuna, bu konuda şunu örnek verebiliriz. Düşünün bir odada herkes bağırıyor, çağırıyor. Ne oluyor? İnsanların konuştukları anlaşılmıyor. Burada da işte bir sürü aynı kanaldan yayın yapan çevrede kablosuz erişim noktaları var, gürültü var. Ee, işte siz farklı bir kanal taşıdığınızda ne yapmış olursunuz? Bunu biraz azaltmış olursunuz. Buradan dediğimiz gibi S I D'yi ne yaptık? Kapattık. Bunlardan, seçeneklerden biri. Yani mutlaka gizli S I D kullanın. Şimdi Wireless Security'ye geliyoruz. Burada bizim kullandığımız default parola bir iki üç dört beş altı yedi sekiz. Mutlaka bunu ne yapmamız lazım? Karmaşık bir parolayla değiştirmemiz lazım. Yani bu her ne kadar bakın W P A P S K bu tavsiye edilse de, yani buradan herhangi bir şekilde kapatmayın zaten. Kapatırsanız ne oluyor? Herhangi bir e, wireless parolası sormadan bağ-, bağlantı gerçekleşiyor. Zaten tavsiye edilen bu. W P A iki tabi kullanıyoruz bu arada. Eğer W P A üç güncellemesi gelmişse bu cihaza bunu yapmak tabi tavsiye edilen. Sonrasında buradaki parolayı ne yapıyoruz? Karmaşık bir parola ile değiştiriyoruz. Mesela işte A diyoruz. Daha sonra bir, iki, üç diyoruz. Nokta diyoruz. Yani daha büyük. İşte B diyoruz. Nokta diyoruz. E, dört, beş, altı diyoruz. Nokta. Büyük harfle C. Nokta. Ne diyelim? altı, yedi, sekiz, dokuz. Yani bu şekilde bir parola belirledim. A dedim büyük harf nokta. bir, iki, üç nokta B nokta dört, beş, altı nokta büyük C nokta yedi, sekiz, dokuz. Tabi bu şekilde ardarda arda böyle bir parola belirlemek de nedir? Çok tercih edilen bir şey değil ama bir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekize göre daha, sekize göre daha güvenli bir parola oldu.
Bunun dışında V P S'i de mutlaka kapatın. Yani enable seçili ise ne yapın? Mutlaka disable'a getirin. V P S de V P S ataklarıyla V P S eğer, eğer açıksa V P S özelliği bir cihaza sızmak kablosuz ağ cihazına çok kolay. O yüzden V P S'i ne yapın? Kapatın. Çünkü burada V P S key kullanılıyor. Bunlar, bu key'ler ne yapılabiliyor? Kırılabiliyor. Evet. Ne dedik? Gizli S S I D dedik. Daha sonra güçlü bir parola dedik. Güçlü bir parola ve V P S'de ne yapın? Enable ise disable'a getirin. Onun dışında access control. Yani e, bizim sadece izin verdiğimiz M A C adresine sahip cihazlar ne olsun? Bu access point'e erişsin. Onun dışında kimse bizim S S I D'mizi de görse de veya işte o az önce oluşturduğumuz A bir iki dört beş altı C yedi sekiz dokuzu bilse bile ne yapamaz? M A C adresi filtresine takılır ve erişemez. Buradan Wireless Connection st-, e, Status'ten şu an mesela benim cihazımın M A C adresi budur. Şu gördüğümüz M A C adresi. Bu M A C adresini kopyalayarak Access Control'de buradan Permit diyebilirsiniz. Yani şuraya ne yapıyoruz? Az önce gördüğümüz M A C adresini yazıyorsunuz. Şuradan tabii şu an yapıştırmak mümkün değil. doksan dört ile başlıyordu. Bu adresi yazıyoruz. Ben şimdi normal bir adres yazacağım. Evet. Daha sonra add diyorsunuz. Bu adres eklenmiş oluyor. Bu adrese izin vermiş oluyorsunuz. Diğerleri ne olmuş oluyor? Listede bulunmayanlar bu kablosuz erişim noktasına bağlanamıyorlar. Evet. Ne dedik? Gizli S I dedik, güçlü parola dedik, M A C filtrelemesi dedik. W P A iki şu an için güncel, e, e, olan sürüm değil. W P A üç güncel. W P A üçe eğer cihazınızı güncelleyebiliyorsanız onu da Tools'tan biraz sonra göstereceğim. Ne yapın? Yapın. V P S dediğimiz gibi kapatalım. Evet. Buradan bunu da söyledik. Ha bir de ne demiştik? Baştaki o admin admin'i değiştirelim demiştik. Hemen şuradan Tools'a geliyoruz. Bakın burada Change Password diyor. Normalde bizim parolamız neydi? Admin'di. Buradan yeni bir parola belir-, belirliyoruz. Tabi admin gibi bas-, basit bir parola belirlemeyin. Yine büyük harf küçük harf içeren karmaşık bir parola belirleyin. Bu şekilde ne yaptık? Karmaşık bir parola belirledik ve yine OK deyip tabi uygulamanız gerekiyor değişiklikleri. Evet, bir de upgrade demiştik hatırlarsanız. Burada da, e, burada mesela iki bin on üç çok eski bir tarih. Tabi işin bir de şu tarafı var. Bu cihaz için, bu model için W P A üç ile ilgili bir güncelleme çıkmış mı? O da var. Yani eğer çıkmışsa biz ne yapıyoruz? Bunu web sitesinden, Tenda'nın web sitesine girip indiriyoruz. Daha sonra da ne yapıyoruz? Dosya seç deyip oradan o firmware'i indirip, e, dosya seçte seçip upgrade tuşuna tıklıyoruz, güncelliyoruz. Tabi burada cihazın hiçbir şekilde kapanmaması lazım. Burada notta bakın bunu anlatıyor. Daha sonra ne olacak? Cihaz tekrar reboot edecek ve upgrade, e, güncelleme uygulanmış olacak. Evet, temelde şu çok basit seçenekler bile gü-, kablosuz ağımızı daha güvenli hale getiren seçenekler. Bunlar tavsiye edilen, yapılması önerilen uygulamalar.